Merhaba arkadaşlar. Ben Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Bölüm Başkan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Ercan Gemici. İnşaat Mühendisliği, toplumun yaşam kalitesini artırmak için her türlü yol, metro, altyapı tesisi, kanalizasyon, baraj gibi her türlü bina, yapım, plan, proje ve kontrolünde çalışan temel mühendislik bilimidir. İnşaat Mühendisliği bölümümüzde dört yıl sekiz dönem eğitim öğretimi verilmektedir. sekiz dönemin bir döneminde öğrencilerimiz iş yeri eğitimi ve mühendislik uygulamaları dersini almaktadırlar. Eğer öğrencilerimiz gerekli kriterleri yerine getirirse çeşitli Avrupa Birliği ülkelerinde Erasmus kapsamında eğitim alabilmekte, Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi içerisinde çift anadal programından faydalanabilmektedirler. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz çeşitli kamu ve özel sektör kurumlarında çalışabilmektedirler. Bunun haricinde öğrencilerimiz yine inşaat mühendisliği veya kalite mühendisi olarak kendi ofislerini de açabilmektedirler. Geleceğimizi inşa edecek, milli teknolojiler geliştirecek, nitelikli mühendis olmak isteyen siz öğrenci adaylarımızı aramıza davet ediyoruz.